Şimdi arkadaşlar şu resimde yapmışız. Şu resmin burasında e, paso çektik. Bu pasoyu sağ ve sol paso olarak yapacağız. Önce sağ paso yaptık. Sağ paso programımızı yazdığımızda bu paso kısmına girelim. Paso kısmındayız. Bu paso kısmında ise sol e, bu sağ pasodur. Bu sağ paso çektikten sonra sol paso çekmemiz lazım. Sol paso için de buradan ayar değişikliği yapacağız. E, Z eksi otuz üçten başlayacağız. Z ona doğru, eksi ona doğru geleceğiz. Bu bizim için sol paso, e, sol paso olacak. E, şu an bu sağ pasodur. Sağ pasoyu çekmişiz. Aynı kalem. Kalemimiz bu. Bu kalemle, aynı kalemle e, sol yapacağız. Kalem değiştirmeyeceğiz. Sol kalem takmayacağız. Sadece aynı kalemle sol yapacağız.